Selin, oyuncaklarını almamız gerekiyor.
Ama neden? Ben onu çok seviyorum.
Yani bu oyuncaklarda kötü bir şey olduğunu fark ettik. Yani seni hasta yapan bunların olacağından korkuyoruz.
Tamam. Şimdi iyileşeceğim mi?
Tabii ki de iyileşeceksin. Ne sandın?
Abisinin bir tanesi. Bak söz veriyorum sana param olunca en güzel oyuncaklardan alacağım. Biz şimdi kötü adamları yakalamaya gidiyoruz. Sonra geleceğiz yine.
Görüşürüz abi.
Selin, sen burada dinlen. Ben seni görmeye geleceğim, tamam mı? Bolca dinlen. İyileş, tamam mı?
Tamam abi.
Görüşürüz. Bu adamlardan biri ya.
Efendim kardeşim, ne oldu?
Alo Memo kardeşim. Adamı gördüm ben. Şimdi takibe geçiyorum. Ben sana gittiğim yerden konum atacağım.
Tamam kardeşim, dikkatli ol. Bize polis haber verip hemen geliyoruz.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Abi şu öndeki aracı takip et.
Ya ama bu çok önemli. Yani adamı yakaladık, konuşmamız lazım komiserle.
Çocuklar bakın tekrardan söylüyorum. Hadi siz evinize gidin. Komiser siz olaya karışmayın diye söylemedi mi? Ha? Siz ne yaptınız? Dinlemediniz sözünü değil mi? Bir de dinlemediğiniz gibi koskoca operasyonu da berbat ettiniz. Ha?
Ama biz öyle olsun istememiştik.
Bu yüzden de plan yaptık ve adamları yakaladık.
Evet, komiserle konuşmamız lazım.
Bakın hala ısrar ederseniz görev başındaki memuru oyalamaktan hepinizi içeri attırırım ha. Hadi evinize gidin.
Ya hayırdır? Niye gelmiş bizim yaramazlar yine? Ne işleri var?
Ya ne olsun ya işte bizim çocuklar. Sözüm ona güya oyuncak çetesini yakalamışlar da komisere haber vermeye gelmişler. Ben de evlerine gönderdim gitti.
He. Oyuncak çetesi mi? Tamam.
Alo Memo kanka, yeri buldum. Şimdi sana konum atıyorum.
Ulan yatıp kalkıp bebelere şükredelim ha.
Vallahi hapsi boylamıştık. İrfan, şu plastik tabancaların olduğu koli nerede?
Hepsi burada, bu kolide. Oyuncak silahların.
Bir hareket var mı?
İçeri şu ana kadar sadece bir kişi girdi. O da benim oyuncakçıda görüp takip ettiğim adamdı. Ama bence diğerleri de içeride. İçeri girmek için sizi bekledim.
Bence birkaç tane fotoğraf çekelim. O zaman belki bize inanabilirler.
Evet, başka türlü inanmazlar yoksa.
Burada iki kişi var. Üçüncüsü nerede?
Burada. Beyler, misafirlerimiz var. Gel buraya. Gel.
Bırak abi ya! Bıraksana be! Bırak!
Çık. Bırak. Buraya bak.
Ya bırak!
Komiserim. Acil destek lazım. Ya vallahi çocuklar haklıymış ya. Hadi hemen bildiriyorum ben.
Sizin o getirdiğiniz zehirli oyuncaklar yüzünden benim kardeşim hastalandı be.
Evet, siz çok kötüsünüz. Kötülük yapıyorsunuz çocuklara.
Bunun için hapse gireceksiniz.
Yine ben senin kardeşin. Dur! Aa! Elim, elim, elim.
Hadi gel. Hadi gel gel. Gel bak buradayım bak. Hop, hop, hop. Hadi buradayım hadi.
Gel buraya. Acele edin. Ekipler hemen harekete geçsin. Emredersiniz komiserim. Ah Memo. Ah çocuklar, ben size ne diyeyim?
Gözüm! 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 Polis! Anlaşılan bize hiç kalmamış ki burada ya.
Polis bize inanmamıştı. Sen bizi nasıl buldun?
Ya polis inanmamıştı ama ben inandım size. Zaten polisler sizi tanımıyor ki, ben tanıyorum ya. Sizi buraya kadar takip ettim. Sonra da ekiplerden yardım istedim. Aslında tek başıma da hallederdim ama hadi dedim elimden bir kaza çıkmasın. <laughs>
E tabii beş kardeşler takımıyız. Kötülere karşıyız. Ha. İşte Musti'nin kardeşinin oyuncaklarını da attık. Kız da çok üzüldü tabii. Ben de kendi oyuncaklarımı veriyorum. Çok sevinecek. Ben de bunları vereyim o zaman. Vay be kralsın be kardeşim be.
Efendim Dilek.
Merhaba Onur. Memo'yu aradım ama açmadı.
Konuştum ben az önce, evdeydi.
Bilemiyorum. Belki beni açmıyor. Oğlumla aramı düzeltmem lazım Onur. Lütfen onu bana getir.
Tamam Dilek, tamam. Konuşurum ben onunla. İsmail bırakır Memo'yu sana.
Tamam, bekliyorum.
Efendim baba.
Dilek aradı, seni görmek istiyor.
Ya ben ona gitmek istemiyorum.
İyi de oğlum, yani mecburuz. Gitmek zorundasın.
Of iyi tamam. Mahallede arkadaşlarımı göreceğim, sonra gelirim.
Tamam. Geç kalma ama, sorun istemiyorum.
Tamam baba kalmam. Hadi eyvallah.
Beğendin mi Selim bak?
Çok beğendim. Hepsi benim mi?
Evet senin. Oyuncağım yok diye üzülüyordun ya.
Ya bu bende kalabilir mi?
Saçmalama Bedir.
Niye ya? Ben de çocuk sayılırım.
Oğlum küçüldü cebime gir ya.
Çok sağ ol kardeşim. Senin sayende kardeşimin yüzü güldü.
Hepimizin sayesinde. Yani o adamları yakalattık ya. Artık bu mahallede kimse bunun yüzünden hasta olmayacak. Hadi beş kardeşler takımıyız, kötülere karşıyız.